Ödeme şeklinden de çok bir farkı olmayacaktır dedik. Şimdi tekrar şöyle isterseniz hareketimizi tekrar etmek iyidir değerli arkadaşlar. Vesaik mukabil ödeme şeklinde ne dedik? Birinci adım işleyiş olarak malzemeleri ihracatçı yükledi. İkinci adım kendi bankasına ihracatçı evrakları vesaikleri gönderdi. Konşimentonun üzerine ithalatçının bankasının ismini yazmak kaydıyla. Oradan bütün malzemeler ve evraklar ithalatçının bankasına, malzemeler ithalatçının gümrüğüne kadar gitti, ülkesine kadar. Daha sonrasında ithalatçı ödemesini yaptı. İthalatçı evraklarını aldı, gümrük işlemlerini halletti. O sırada ödemesini zaten ihracatçı aldı ve bu tarz gümrük işlemlerini biz ne diyoruz? Vesaik mukabili, yani evrak mukabilinde ödeme şekli. İthalatçının bankasıyla ilgili olarak burada evrakları mal bedelini almadan vermemektedir. Bu nedenle ihracatçılar yükleme belgesi üzerinde alıcı bölümünde mutlaka ithalatçının bankasının adını yazmalıdırlar. Yani yükleme belgesi ithalatçının bankası emrine düzenlenmelidir. Değerli arkadaşlar, evet, vesaik mukabil ödeme şekli bu kadardı. Bir sonraki ödeme şeklimiz ise akreditif olacak değerli arkadaşlar. ICC ve kurallarından bahsedeceğiz. Daha sonrasında akreditife gideceğiz. Devamında da ödeme şekilleri programımız tamamlanmış olacak. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir sonraki programda görüşmek üzere.